Konuş artık abinin yanına gitmiş Testo Taylan'ımız. Bakalım bakalım. Oo, The Berserk. Javaria mı?
Sana zahmet
Güzel hocam.
Tamam. Tamam benim şey sandım ben. Benim buraya geldim bir şey söylemesen olur mu? Tamam ben yardım edeyim. Merhaba abi.
Merhaba abi. Hoş geldiniz.
İyi mi şöyle?
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyi vallahi senden.
Allah iyilik versin.
Var ya.
Siz hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah aşkına ya siz gördük daha iyi olur.
Allah iyilik versin.
Geçen hafta şeye gidecekti bunlar.
Senin işin mi vardı abi?
Abi şimdi sabahleyin börek alıyoruz ya.
He.
Börekle biraz uğraşıyoruz tabii, temizliği memizliği.
Oğlum bu adam konuşuyormuş kanka. Oğlum bu adam konuşabiliyor.
Hı hı.
Haliyle onları yapıyoruz, uğraşıyoruz yani. Uğraşmadan ekmek yok.
Onları yapınca faydası yok.
Tabii.
Ortam bu arada çok iyi yalnız.
Şimdi işte temizliği yaptıktan sonra saat 10-11 gibi gidiyorum ben.
Hüseyin abi de gelmiş videoya ya.
Oğlana bıraktım zaten burayı, al dedim sen ne yaparsan yap. Ha ben yardım ediyorum.
Akşama kadar bir...
Yani sabahlar börek alıyoruz bir 200 kadar. Onları bitirdikten sonra ben gidiyorum. Al dedim hani sen ne yaparsan yap. Oğlana bıraktık.
Ben de çalıştım market işinde, sabah saat 6'da kalkardım, 7'de giderdim. Akşam da 12'ye kadar.
Vallahi ben sabah
2,5 TL de para alırdım.
aşağı yukarı 28-30 seneye yakın oldu emekli olalı. Sabahın 4.30'unda kalkıyor.
Morgana diye bir kadın var.
4.30'da kalkıyoruz. Biraz spor yapıyorum, bilmem bir şey yapıyorum. Ondan sonra oğlan geliyor, alıyor beni buraya getiriyor.
He, spor da var yani.
Spor da yapıyorum yani.
Evde yapıyor. Kendi özel sporu var onun ya.
Evde.
Vallahi.
Evet.
Baba dur ben.
Yapmadan olmuyor abi, sporsuz olmaz.
Pardon geçeyim mi? Kendi özel sporu var adamın ya.
Baya böyle sporumuz var. Çalışıyorum yani saat aşağı yukarı bir saat kadar falan. Bir saat öyle bir
Ama o zaman şunu hatırlayalım. Olur mu?
yarım saatte kitap okuyorum. Oğlan geliyor 6'ya 10 geçer gibi. Geliyor ondan sonra alıyor geliyor buraya.
Yaşını bağışlar mısın abi?
Yaşım 77.
Vallahi.
Vallahi.
Yemin ederim vallahi bak, ver elini öpeyim.
<laughs> Estağfurullah abi, 48 doğumluyum.
Hiç göstermiyorsun bak.
Ama yemin ediyorum var ya, daha
Hiç maşallah.
Ben de öpeyim abi.
doğdum doğalı hiç yani hep çalışıyorum.
Oğlum Hüseyin abi çok iyi içer ya.
Allah da beni hiç sıkmadı. Ama çalıştım. Bir firmada çalıştım.
Hı hı.
29 sene.
Sen abi çıkmak istemiyor musun? Çekmez istersen.
Yok yok problem değil. Ben hani rahatsızlık
He tamam.
29 sene bu
vermeyeyim diye arkasından
Yok
firmada çalıştım.
geçtim. Yani
rahatsız olma, dükkan sizin abi.
Sen peki bu zamana kadar hep bu şehir hayatında mı? Yani hiç göstermiyorsun ya.
Abi bak
Hani bana sorsan derim ki abi 50'ye yeni gün almışsın derim.
1963'te geldim ben buraya.
Bu gördüğün yahanelerden bu tarafta ev yoktu zaten. Hiç ev yoktu.
Maşallah ya.
Ama hiç durmadan gece gündüz çalıştım. Allah da bana verdi. Hiç sıkmadı yani. Kimse de diyemez ki bana 5 kuruş borcum var diyemez.
Burası abi kaç yıllık bir bakkal?
Allah'ıma çok şükür.
Burası 30 senelik.
Burası 30 senelik. Şimdi firmadan emekli olduktan sonra bilen kahvede dedim oturacağım ama. Burası benim evdi. 20 sene burada ev olarak oturdum. 20 sene sonra orayı yaptım. Burayı da yaptım.
Ya
<laughs> Burayı
abi dibine girmeyin işte ya. Ben olsam ben de böyle patlarım.
da yaptım yani. Hele yani şimdi şöyle diyeyim yani. Eğer çocukluğumdan anlatacak olsam yani defter almaz benim yani.
Dibine sokuyor.
Çok şeyle.
Peki sen abi bu işten önce yaptığın başka bir meslek var mıydı esnaflıktan önce?
Abi esnaflıktan önce aşağı yukarı dedim ya 1963'ten önce çocuğuken daha ben esas Karaman'ın köyündenim. Yani anlatacak olsam yani çocukluktan beri başımdan geçenleri.
İzmirli değilsin değil mi?
İzmirli değilim.
Karaman dedi.
Karaman.
Karaman.
Konya'da.
Karaman'ın koyunu.
Ha.
Karaman'ın Ada köyündenim ben ama 1960'ta çocuğuken 10 yaşındayken geldim buraya.
Ama şeyden geliyor. Çocukken geliyor. Bu 13, bu yaş 13-14 yaşındayken tek başına gelmiş buraya.
Tek başıma. Ana yok basadan. Validem anında karnında alıptayken babam ölmüş. Ondan sonra valide de biraz kafası biraz yani şeydi yani böyle sara falan tutuyordu.
Mekan cennet olsun.
Ondan sonra orada biraz kazada çalıştım. Burada bir hemşerimiz var, buraya gelmişti. O dedi ki ya dedi Mustafa dedi sana burada para veriyorlar mı? Yok dedim, ne parası ya, <laughs> karın tokluğuna çalış. Sen dedi İzmir'e gelirsen hani iyi kötü dedi bir şeyler hani para alırsın dedi. Geldik o zaman. Geldik de nasıl geldik? Yani geldiğimi anlatsam 90 kilometre köyden karda, kışta, Ramazan.
Öyle çalış çalış kendi düğününe kadar her şeyini kendim yaptım.
Hep kendime kimseden bir kuruş, bir kuruş kimseden almadım.
Abi gençliğinde saçların sarı mıydı?
Efendim?
Şu eski fotoğraflarından bir tanesi şu ya.
Evet.
Şu.
Gençliğinde saçların sarı mıydı? Öyle gözüküyor.
Yok. Hafif sarıydı.
Sarışın değil mi?
Hafif sarışındı.
Var biraz.
Sarışındı. Sonradan ağardı. 77 yaşına geldim. Neler çektik ya.
Oğlum adamın harbi maşallahı var ya.
<laughs> Arkadaşın.
Affedersin eşeğin yağı oldum. 3 metre kolon döküyorum ana yolun kenarlarında.
Oğlum harbiden.
Pardon kızım. Ana yolun kenarlarında böyle. Ondan sonra dedik böyle olmayacak. En iyisi bir sanata girelim. Bir soğuk demirciye girdik. Orada dükkanda yatıyoruz.
Pardon.
Ya video mu bu? Videoda mıydın? Ha, bir daha çekelim o zaman.
Bilenizli çocuklar. Ondan sonra bir yarım ekmek alıyoruz. Çeyreği ona, çeyreği bana. Biz sana ya öyle bir ay idare ediyoruz.
O da şu anda öyle kaynakçılar, demirciler çok kazanıyor. Sizin zamanınız azmış ki
Şey,
Ama
öyle yarım yarım alıyormuşsunuz.
Geç yanına fotoğraf çekeceğim.
abi işte yarım yarım ben.
Ki yarım yarım şimdi senin işin ağırlıklarla demir şuydu buydu.
Evet.
Normalde sizin çok yedirmeleri lazımmış. Güçten kuvvetten düşmeyin diye.
bir araya girebilir miyim abi?
Günümüzde öyle yani.
Evet.
Evin üst tarafta mı?
Edep sen ne güzel
Yok yok, evim başka
Yok,
şeysin ya.
yerde.
evim başka yerde bizim.
He. Genelde bakkallar Öyle oluyor ya alt tarafta.
Yok yok. Şimdi benim burası evdi. Ev olunca, sanayi olunca bütün burayı evi çevirdim ben burayı.
Hı hı.
Dükkana çevirdim. Dedim ya.
Burası kira mira değil yani. Senin tamamen.
Değil değil.
Ha, çok iyi.
Dedim ya.
Burası bizim eski ev ya.
Emekliye ayrıldıktan sonra dedim kahvede oturacağım ama.
Burada doğmuştuk şimdi burada evken. Buralar sanayi değil, hep evmiş eskiden.
He.
Sonradan değişiyor. Yani.
Kahvede oturacağım ama dedim burası sanayi olunca dükkana çevirdim.
Evet.
Ulan dedim hani 100 kişiden dedim 10 kişiyse geçer buradan o arar.
İşler nasıl abi peki?
Vallahi işleri ben artık oğlana bıraktım. Bana yardım ediyorum. Öyle iyi yani işte bir çorbasını çıkarıyor, gönderiyor. Ben zaten emekliyim. Al dedim her şey senin olsun. İstemiyorum ben bir şey. Bir de evim var iki katlı. O da şeyde Aydın Mahallesi'nin ilerisinde. Bu arada kızım var bir tane. O da üst katta oturuyor. Ben alt katta. 4 tane torun var.
Vallahi 77 yaşında hayattan hala 18 yaşındaymış gibi keyif alıyorsun.
Heh. Ayıp ediyorsun abi.
Abi bak bende nefes darlığı var sigaradan dolayı bazen.
Çalışıyorum ya. Heh. Yok sigara içmiyorum abi.
Abi yemin ederim
Hiç içtin mi?
Sigara yok, kumar yok. Hap.
güreşçi gibi bir spor yapıyor.
Kesinlikle öyle her zaman hap kullanmıyor. Hap map kullanmıyor.
Sigara içip mi bıraktın, hiç mi içmedin?
Yok. Yok öyle hiçbir şeyin müptelası olmadım.
Ha, anladım.
Nasıl oldu? Mesela düğünde bayramda kıramadığımız bir arkadaş varsa öyle ekstra içmişizdir.
Hı hı.
Aa, arkadaş makarasına.
Ama öyle hiçbir şeyin müptelası olmadım.
Onun harici ne yok.
O içmedim yani.
İşte arkadaş ortamın fazla <laughs> yokmuş.
Oğlum da içmiyor.
Genellikle arkadaşlar düşürüyormuş ya.
Burak Reis'i ne izleyeceğiz? O videodan sonra Burak Reis'e
<laughs>
Evet.
bakacağım.
Arkadaş fazla edinmemiş.
Yani.
Gözler kaç numara abi?
Abi ben şimdi gözümü ufacık çocuğuyken birini kaybettim.
Esas favori videoyu en sona bıraktım.
Bu yok, bu gözüm yok, bu gözüm protez.
Birisi protez onun gözü.
Gerçekten mi?
Evet, bir tanesi
Sağ gözün mü?
Tabii çocuk. Evet, çocuktum.
o protez, ötekisi normal şey.
Dedim ya validenin biraz aklı gelir giderdi. Giderken dedim bu ellerinde su şeyler vardı. Atıverir dedim. Aldı oradan bir cihenek şeysini cıvkınını bir verdi buraya. Şurada belli zaten kaşımın üstünde.
O belli süre sonra ameliyat edildi, aldırdık biz onu.
He, gözüm gitti, gitti buradan.
Sağ gözün hiç görmüyor mu?
Hiç görmüyor abi. Şimdi protez var.
Protez var, gözü aldırdık biz içinden, yok içinde göz.
O buradayken bir iki sefer ameliyat oldum.
Bizim bir komşu var, plastik gibi koyuyorlar.
Evet.
Ya şimdi şeydi, bir ara vardı önceden de sonra belli süre sonra iyice gidince şey oldu.
Değil mi?
Evet.
Biz onu ameliyatla tamamen aldırdık. Hiç daha öbür göze zarar veriyormuş.
Aldırdım çünkü öbür gözde dedi gider dedi.
Yeni şey yaptı.
Değil mi?
Sen mesela dünyayı nasıl görüyorsun şu an? Yani.
Dünyaya Allah'a çok şükür görüyorum. Bir tek gözle görüyoruz işte.
Yok ya, bu taraf karanlık mı?
Yok. Ben de alıştığımızdan çocukluktan beri normal görüyorum. Normal görüyorum Allah'a çok şükür.
Ya engellemiyor yani.
Hiç engellemiyor yani. Çok şükür. Bu zamana kadar engellemediğine göre.
Alışmış o ya. Ama bazen belli olmuyor. Şu taraftan sol vuruyor böyle sağa sola böyle bazen böyle.
Ha, şöyle oluyor. Nasıl oluyor biliyor musun? Şöyle çok yakın iken geçerken hani biraz tabii böyle şey olunca yakınken böyle vuruyorum bazen araya kurtarlar.
Araba falan kullanamazsın o zaman.
Araba
Kullanmıyor, kullanmıyor.
Kullanamaz.
kullanmıyorum. Neden? Dedim hani keşke alsaydım çocukken bir tane dedim.
Bir dönem verdiler ama daha sonra göz için ehliyet, göze ehliyet veriliyor şu an.
Almadığımı var ya, yemin ediyorum köpekler gibi pişmanım affedersin. Arabayı almadığıma.
Ehliyet almadığın için.
Neden? Keşke bir şey arabası alsaydım. Hadi vermezler diye. Belki dedim gücümüz yetmez.
Ondan sonra almadık. Halbuki arkadaşlar gitti aldılar sakat ehliyeti, mehliyeti mesela aldılar o zaman. Ben şimdi almadığıma o kadar pişmanım ki.
Evet.
Peki benim merak ettiğim bir soru var.
Evet buyur.
Şimdi senin gözde de sorun varmış ya. Normalde benim gözde de bir sorun var da.
Evet.
Ama şimdi Allah benim gözlere böyle bir sıkıntı verince benim kulaklar daha iyi duymaya başladı.
Evet.
Sesleri falan daha net alabiliyorum mesela.
Evet evet.
Müzik dinlediğimi farz et. Kapının önünde birisi o saatte birisi yürümeyecek ya mesela. Gece saat 12.01.
Tabii tabii.
Biri yürürse ben onu müzik dinlememe rağmen duyabiliyorum.
Arkadaşlar chat baklı, chat'i açamıyorum.
Evet.
Çünkü onun oradan geçmeyeceğini bildiğim için oradan bir ses geldiği zaman direkt
Sıkıntı girdi. Yayını kapatıp tekrar açmam gerekiyor. O da uğraştır o yüzden.
Tabii.
algılıyor.
Algılıyor.
Sizde de var mı öyle bir şeyler?
Harbiden Dara Devil.
Ya öyle bir şey şu anda yok herhalde.
Vallahi öyle pek bir şey yok.
Niye gelsin? Kulağı biraz zor duruyor işte. Biraz ağırlık var kulağında.
Evet, biraz ağır duyuyor diyorlar bunlar. Oluyor haliyle tabii yaş 77 abi.
Artık yaş ilerlediği için
Evet.
Ama duyuyorum bak onun her dediğini.
Şimdi kolay değil. Duyuyorum canım onu o kadar.
<laughs>
o kadar duyuyor da bazen şey yapıyor.
He, o kadar değil. Bazen bu hani börekte adam tırıt geçiyor içeriye.
Kendisi söylüyor.
Börek diyor ama börek ama sen ne istiyorsun? Bizde 40 çeşit börek var. Ne peynirli mi istiyorsun, şeyli mi istiyorsun, kaç tane istiyorsun?
Evet. Böyle işte öyle.
Adam fır geçiyor börek ver diyor.
Şu an var mı börek?
Börek bitti.
He, sabahtan bitiyor değil mi?
He, bitiyor böyle saat 9.
Ya
Özel bir soru sorabilir miyim?
Tabii abi.
Mesela burada sonuçta bakkal sahibisin.
Evet.
En sevdiğin atıştırmalık bisküvi hangisi? Ya da yer misin? Hoşuna gider mi?
Abi şimdi hepsini severim. Hoşuma hangisi gidiyorsa ondan yerim.
Börek. Börek.
Yani
Favorin hangisi? Favori.
favorim diye bir şey yok benim.
babam yemez fazla.
Ben ne bulursam
E sen yemiyorsun bunlardan.
Mesela tatlı falan dokunuyor mu sana o bakımdan?
ya iyi. Abi ha benim acıyla işim yok. İşim tatlıyla. Tatlıyı çok severim. Tatlıyı çok severim.
Ben çok tatlı bir insanım normalde.
Acıyı hiç sevmem. He, hiç acı sevmem.
<laughs>
He.
Benim favorim bu.
Evet, doğrudur abi.
Yeni ismiyle Nero.
Ya şimdi evet evet.
Eski ismi Negro'ydu.
Zenci.
Aynen, ırkçılıktan dolayı şey oldu.
Evet. Evet evet. Ya şimdi
Evet.
yemek seçmem.
Evet abi.
Irka mı girdi o? Metro ne?
Nero.
Mero.
Nero Negro yazıyordu. Zenci demek ya.
Nekro yeri Mero oldu.
Evet, niye ırka girdi?
He bir harf var diye.
Argo'da şey, ya işte siyahilere böyle bir şeydi.
Ha.
Ben onun hiç adı öyle bir şey bilmiyordum ya.
He.
Ben alıyordum, yiyordum sadece.
Var abi.
Çok kişi bilmez zaten onu ya.
Bilmez. Evet, evet. Ancak firma veya satan bilir.
Abi zaten böyle şeylerden
Satan bilir.
Zencilere hakaret alıyor ya o yüzden.
de bekleyemezsin ki ırkla alakalı.
Evet, evet, evet. Evet.
Negro.
Ya Türkiye'de çok <clears throat> zenci kültürü yok aslında ama bizde
Evet. Yani şimdi işte
Ben
Amerika'da olsa belki haklılar da.
müsaadenizi istesem kapının önüne çıksam 2 dakika olur mu?
Bile var mı?
Ben bir de soda alsam olur mu?
Olur. Olur olur, al abi.
tabii tabii abi ya ayıp ediyorum.
Afiyet olsun abi.
Buyurun oturun bir şeyler için ya. Abi bir şeyler ısmarlayın.
Beypazarı var mı abi?
Beypazarı kulayla şey var.
Sarı kız da fena değildir.
Sarı kız mı?
Sarı kız da var.
Sarı kız var abi.
Al Efe aç abine bakalım hadi aç bakalım.
Bir dakika. Soğuk istiyorsanız şurada var, şu dolapta.
Daha
Tamam ben açarım.
Normal bu da.
Sen buradasın değil mi?
Bu benim.
Buradayım.
İyi ödersin.
Bugün ne oynayacağımı bilmiyorum kanka.
<laughs>
Normalde Beypazarı'ndan başka içmem ama Sarı Kız Beypazarı'ndan sonra ikinci favorim. Abi çok iyi ya Sarı Kız. O da çok iyi.
Evet evet. Ben de içerim evde. Alıyorum şimdi bazen. Ben öyle bir şey seçmem. Ne buldum onu yerim.
Hiç yemek seçmem.
Eski topraklar öyle.
Evet evet. Ne buldum onu yerim.
Diyet miyeti yok.
Ha, yok yok. Yemek.
Ama zaten kilon da yok.
Evet, kilo da yok. Dedim ya.
Bak göbek möbek çok çok az.
Yürüyüş yapıyor. Ondan ayağı ağrıyor gerçi de.
Abi bak 40 senedir 2 kilometre gidiyorum ben, 2 kilometre geliyordum.
Ayağında sıkıntı var mı?
Ayağımda sıkıntı var biraz şimdi. Çünkü 40 seneden beri gidip geliyor.
Dizinde var, ameliyat oldu bir kere. Dizinde şey var.
Ne var dizinde?
Oğlum dayı yalnız yine
Ya şurada birdenbire kilitlendi
Menisüs bir şey oldu, ona
sağlam ya.
burada.
yaptırdık ameliyat ama yine biraz ağrıyor.
Yine harbiden sağlam.
Birden buraya kilitlendi.
Abi bu yaşta çok normal.
Evet. Bana hatta şeyde fabrikada ismimi söylemediler. Atatürk derlerdi.
Vallahi.
Evet yeni povumuza geçtik hocam, hayırlı olsun
Bunların şeyi vardı,
Yani
şimdiden.
mühendisleri vardı da.
mühendisler dahi bazı şeyler Atatürk derlerdi.
Klent ekranı povu. Ana menü povu.
Çünkü
Çalışkanlık açısından.
çok çalışıyordum Allah'a çok şükür.
Şimdi Atatürk diye çağrılmak da onur verici bir durum yani.
Evet evet.
Gerçekten.
Vallahi öyle çağırıyorlardı. Çünkü çalışıyordum. Hala patron bile geldi yanaklarımdan öptü. Bin kişiyi toplar nutuk çekerdi bir saat. Aynayı arıyorsan önce aynaya kendin bak derdi. Kimse ne derdi.
Şu televizyonun aynısı bizde vardı.
Evet.
Bak.
Evet, evet. Hiç yukarıda anten
Şov.
Kanka bu bizim evde de vardı bu arada. Bu oğlum bu televizyonlar hep en üstte duruyor kanka. Bu orta yerde durduğunu görmedim mesela ben bu televizyonların. Bizde de hep en üstte dururdu.
şey yok. Böyle işte bir o anteni o. Onunla çalışıyor.
Komşularla aran nasıl abi? Buradaki esnaflarla.
Ya benim kimseyle bir sorunum yok. Allah'a çok şükür. Herkesten memnunum. Ben de herkesten memnunum. Kimseyle bir sorunum yok benim. Herkesi severim.
Evet öyle
Soytarılarla.
Niye öpmedin?
şeylerle dedim olmaz. O da onlar da demiş olmaz. Bir tane iyi sanatçı gelecek demiş. O gelmemiş, ayarlayamamış herhalde.
He.
Öyle muhabbeti çıkardı dediler.
Çok güzelsin ha.
Öyle kaldı
Saçlar
Sağ olun.
bıraktı.
maçlar var ya. Çok yakıyor ha.
Saçlar çok güzel bu arada.
Harbiden ya.
Teşekkürler.
Yüzü de çok güzel.
Sen futbol oynuyor musun?
Oynuyorum.
Bak.
Oynuyor şeyde.
Altay'da lisanslıyım.
Belli zaten tarzından.
U13'te oynuyor. Ya
Hatta
Subliminal mesajlar yiyoruz
gitti
dün maç vardı.
yine.
yüzme aslında devam etseydi Alsancak Yüzme Kulübü'nde yarış takımına falan almışlar. Yüzmeye, jimnastiğe gidiyor, yüzmeye. Hepsine gidiyor yani, judo.
Beslenmeye dikkat ediyor musun?
Hı, ediyorum.
Yani buradan bir şey yiyor musun?
Ya hayır.
Bisküvi misküvi. Helal olsun. Ama canı çekiyordur arada ye.
Ya işte kahve içiyor, kahve içmeyi
Arada.
Ya şimdi
seviyor. <laughs>
Kahve seviyorum. Çay.
sabahleyin bizim oğlum ye.
İleriki yıllarda boyun artar.
Dedem sakin ne varsa ye diyor.
Senden hem güzel kaleci olur.
Bu yaşta yese de bir şey olmaz zaten.
Ya kaleci
Hem uzun atlayıcı olur olur.
He. Yemiyor.
sol oynuyor.
Boya bak.
Oynuyor zaten ya.
Ben sol bekim.
Sol bek oynuyor.
Sol bek.
Ferdi Kadıoğlu
Solak mısın?
Hı hı.
oyuncu.
Ferdi Kadıoğlu.
Yok sağ ayaklı sol bek.
Ben
Sağ ayaklıyım.
Ha öyle mi?
Evet.
O zaman çok iyi. Gerçi sol ayağını da geliştirirsin ya.
Hı hı. Evet.
Eşit kullanırsın onu. Ya futbolda solak oyunculara ekstra bir ilgim var.
Ben de sola.
Sen de solaksın.
Tabii ben
Ben de.
Ben de sola.
2004'te Gençler Birliği'nin altyapısı.
Ciddi misin?
Evet, dedem de solak.
Vallahi sola.
Şu an burada 5 kişiyiz. 5 kişiden 1, 2, 3, 4 solak. Hani bilime aykırı şu anda.
<laughs>
Sen abi?
Ben sağlak.
Ben de sağ.
<laughs> O da sağlak aslında ama iki ayağıyla da oynuyor şimdi. İki ayağını da geliştiriyor.
Ama büyük bir yetenek.
Buyur.
İki ayağıyla da.
Evet.
Tabii çekilelim. Futbola öyle başlamışsın.
Ama şimdiki gençlerde yok o.
O pandemide
Kulak pov.
Futbola yok.
yüzmeye gidiyordu.
Pandemide yüzmeye gidiyordum ben.
Yüzme de çok iyisin.
Evet.
Şimdikiler
Ha, şimdi onlar yok.
Yüzme yani baba spordur.
Yok.
Bütün vücut kaslarını çalıştırıyor.
İçimi çakma.
Ama futbolculuk daha havalı.
şimdi adamlar diyor ki biz eleman arıyoruz diyor.
Evet, daha şey.
Gençler diyor ki İş yok.
Zıplar ya.
Nasıl iş yok abi ya?
Mesela iş beğenilmediğinden
Şeyci bu
Kanka burada yemin ediyorum benim oynadığım böyle oyunlara benziyor. Sağ tarafta bambaşka böyle bir diyalog dönüyor. Sol tarafta bambaşka bir diyalog. Bu diyaloğu dinlemeden diğer diyaloğa geçemiyorsun. Chapter 2'ye geçebilmek için kanka ilk önce birinci diyaloğu dinlemen
ya.
dolayı oluyor.
gerekiyor böyle.
Şeyde diyorsun biliyor bu
O
Abi iş var.
şey
herkes birbiriyle konuşması çok iyi videoda.
Çalışan adama her zaman iş var.
Samimiyet var.
Dürüst olacaksın, çalışacaksın. E sen şimdi işe giriyorsun.
Sen ne yapacaksın kanalı? Kısa kısa.
2 gün haber vermeden gelmiyorsun. 3 gün
Yeni telefon aldık zaten.
Şimdi hayır, iş
gelmiyorsun.
Onun tableti var da yeni aldık.
beğenmediğinden dolayı.
Ha işte işte beğenmiyor.
Şimdi mesela iş bulma
Lazım. Çocuk
Ha.
kurumu falan diyor ki mesela şu kadar
Hatıra kalır.
Evet evet.
eleman açığı var diyor.
Ya
Ya ileride bakar.
Harbi oğlum GTA RP'de otel önü muhabbetlere benziyor ya.
senin şeyini de zaten Yaşar çekmiş koymuş ya. Sonra öğrendikten sonra kardeşimiz de şey için ben ileride torunları falan hani hatıra
Beğenmiyorlar abi, beğenmiyorlar. Ama bir şey de yapmadı. Beğenmiyorlar. Ben çünkü
Discord ortamı kanka bu Discord.
kalsın diye. Yoksa öyle bir iş, bir gelir amaçlı değil.
işler sorumsuz olunca da bir gün geliyor işe, 2 gün gelmiyor.
Ben de konuşacağım.
Dikkat bak dedim yarın hani senin üstüne çıkmıyor.
Para beğenmiyor.
Bizle ilgili bir şey yok ama yarın sonra bizde bir şey çıkmaz yani
Para beğenmiyorlar.
Ah lan.
ondan sonra çok merak
Ya ben eskiden bak 120 liraya 120 liraya demirciden çıktım.
Size bir şey çıkmaz ya. Ben çok mekana gittim böyle. Çoğu vermesinler bile vermiyor. Mesela
25 liraya fabrikaya girdim.
video
Neden girdim?
Ama ben de çok işte çalıştım. Çok paramı kestiler, vermediler, dolandırıldım.
adamlar hiç vermediler.
Doğru.
Babam tam nizami bunların hepsi
Doğru söylüyor.
Ben mesela bir yerde hem de ağır işlerde çalıştım.
vergi, ekmek satış ruhsatı bile var. Yok kimse daha.
Adam 11 gün sonra benim sigortamı yapmış.
Eyvallah canım, bir tane hediyelik sabun için çok teşekkür ederim canım benim.
Bak ben şimdi malulen emekli olabiliyordum. Hep açıklarım var.
Selam ben de dikkat.
Hep onların yüzünden.
Evet abi.
Girdi çıktı.
Ben sana zannettiğim bir sağ yapması olacak şu an.
Burada dere var. Derede o dere var ya.
Merhaba.
Merhaba. Dere
<laughs> Selam verip diyaloğa devam ediyorlar. <laughs> Testo Taylan kameramanı bıraktı gidiyor, etrafta dolaşıyor.
kum getiriyor.
Bisküvi bisküvi bakıyor.
Sabaha kadar öyle öyle buranın kumunu edeyim.
Sohbet koyu.
Ya gerçekten vallahi maşallah diyorum, başka bir şey
Biz de seninle muhabbet edelim.
Ha.
demiyorum.
Kahve derken bu kahveleri mi içiyorsun?
Ama
Yok, şuradakilerden.
He, soğuk kahve.
Esasında çocukluğumu anlat.
Herkes herkesle muhabbet diyalog içinde. Güzel hocam güzel.
Yanından geldim de.
Ortam
Sıcak ben de severim.
Ben ne
hoşuma gitti.
Soğuk daha iyi.
kadar böyle Anladım.
Ben espresso seviyorum ama espresso böyle satılmıyor maalesef. Makinesi lazım.
Buraya geldiğim an oradaki çektiklerimi anlatma. Defteri almaz.
Ondan sonra.
Bir gün akşama kadar sürer yani.
Ben Ankara'dayım.
Ama evet.
Eğer İzmir'de otursaydım ebemi sana <laughs> ayarlardım yani. O kadar dedem olmanı isterdim ama. Vallahi
Ne oluyor abi, ne diyorsun ya?
bak tuttum seni.
Evet.
Gerçekten bizim mesela Ankara'da baktığın zaman
Hüseyin abi. Ortam gerildi.
50 yaşına gelmiş ya. Yemin ederim çoğu hep elden ayaktan düştü.
Abi düşer. Çalışmazsan düşersin elden ayaktan.
Onun da tabii payı var çalışmanın da, bilmiyorum yani.
Çalışmanın. Bak ben...
Mesela köye gidiyorum. Oradakiler bile öyle yani. Hani köy havası almasına rağmen.
Evet. Evet evet.
İşte vücut, hani ne demişler? Çalışan demir pasışlar.
Evet.
Abi oha artık yani. Oha yani. Gerçekten oha ya. Neyim ben, buzluktaki peynir miyim ya? Peynir muhtemelen böyle görüyor ya.
Lütfen biri beni satın alsın. Yalvarırım. Ne olur. 50 TL falan olabilirim. Biri beni satın alsın. Hey Teso. Teso buraya geldiğini duydum. Ne olur beni satın al. Yalvarırım. Hey. Hey.
Ne aldığın paranın hayrını görsün, hiçbir şeyin
Ha, tamam, oh çıktım.
Ama şimdi karşındaki insan dürüst olmadığı zaman sen ne kadar dürüst konuşsan da o kendi gibi görüyor seni.
hayrını görmez. O öyle gör.
Az önce kardeşim Fuisti şeftaliydim. İçeride insanları dinledim. Az önce peynirdim. İnsanları dinledim, az önce çıktım. Beni gerçekten de muazzam yerlere, kızgın kumlardan serin sulara götürüyor. Beni gezdiriyor kameraman, çok iyi.
Sen gene dürüst ol. O ne gördüyse görsün.
Bu povu ilk kez gördüm. Şoka soktu beni.
O onun sorunu. Benim sorunum değil. Yeter ki sen her şeyi bildiğin gibi dürüst yap. Allah yemin ediyorum her şeyi veriyor.
Gelsene abi sen buraya.
Veriyor.
Her şeyi veriyor.
Veriyor. Maşallah.
Sıkmıyor hiç. Her şeyi verdi bana.
E tamam sen gel şimdi. Burada sen daha sonra gidersin oraya.
Hiç dedim ya bak. 2 katlı ev yaptım.
Sen de bunun içinde.
Burayı yaptım.
Alo.
Ondan sonra iki tane, üç tane düğün yaptım.
Olsun.
Ondan sonra oğlana ev aldım. Bir daha aldım.
He iyi.
Ama şu anda zor ya düğün falan. Eskiden biraz daha kolaymış ama.
Evet zor. Zor ama bu da bir büyük başarı yani öyle herkes onu.
Tabii tabii.
Bak tek gözümle, tek göz, bu gözde yok. Okumam yazmam da yok. Bak ben her şeyi açık konuşayım. Neden? Hep kendi
Kanka muhabbeti şöyle dinliyorum bak.
imkanımla öğrendim. Bak okuma yazma ben. Çünkü memleketimizde biz çocuk okul yoktu.
Tabii abi o zaman yok.
Yazdan yaza, bak yemin ederim yazdan yaza bizim köye bir araba gelirdi. Yazdan yaza. Onu da tomruk momruk taşırlardı böyle.
<laughs> Aşağıda mı?
Bir de şimdi tek başına büyük şehire gelmişsin.
Böyle gelirdi. Ha? Ha?
Günümüzde olsa belki çocuk kötü yola düşecek yani. Onu diyorum yani.
Ha?
Sen işini tutturmuşsun.
Evet. Evet.
Askerliği 24 ay mı yaptınız?
6 ay yaptım. Gözüm sakattı ya.
He.
O zamanlarda 6 ay vardı. Şimdi yok da.
Tabii tabii. Ondan dolayı. Ama o zamanlarda 24 yıl, ay şey 24 <laughs>
Çığırtma ya.
24 yıldır da askerlik. Biz 6 ay yaptık.
Ebonivon Pov.
Bu şey ekim biçme makineler vardı o zaman. Döver biçerler. Onların bıçaklarını yapıyorduk. Bilmem ne yapıyorduk. Yani her şeyi yapıyorduk. Bir şey görmedik ki.
bana benzeyen yani.
Çalışmaktan başka bir şey yapamadık yani.
Beni başkalarına benzetiyorlar ya.
Aman rezil olmayalım, aman şey olmayalım
Oğlum ortam date oyunlarına benzemiyor mu kanka? Date oyunlarında da var ya böyle kafalarında ünlem çıkıyordu. Mesela birinin yanına diyaloğa gidiyordun, öbürünün yanına diyaloğa. Şu an tam o date oyunlarına benziyor böyle. Herkes farklı
derken
Benzetmişler.
diyaloglarda böyle gidiyorlar.
Sen meslek gereği demek ki benzediğin meslektaşın var.
kendimize bilene yani doğru dürüst bakamadık yani şimdi işin gerçeği bu.
Buyur abi.
Herkes herkesle konuşuyor.
Ama şükür. Her zaman şükür.
Her zaman abi.
Kimseye ihtiyacım da yok. Paraya da ihtiyacım yok.
Maşallah.
Pula da hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Bu mahalle biraz tehlikeli mi?
Burası mı?
Hı hı.
Valla burası eskiden ben burada 20 sene ev olarak oturdum. Çok güzeldi. Mahalleydi burası. Sonra sanayiye döndü.
Affedersin iti de var,
Hüseyin abi şu an ulan Valorant'a girsem acaba kaç vururum, ellerim şu an sıcak mıdır diye bak dayanamıyor. Eve gidince yayın açacak bak Hüseyin abi.
70'i buçuk millet var.
Şimdi sanayi kim herkes gelir.
He, bak. Evet evet.
Bilemezsin de orada.
Burada 6 tane kilit, 6 tane kilidi
Hani mahalle olmadığı için zor.
Ev olarak yapılmış.
kestiler girdiler.
Ya abi onların dönemindeyken şimdi ev falan satın alabiliyordun yani. Şu an olmuş var olan bir evlerdeyken sıkıntı olmaz da yani şu an şu dönemlerde ev almak falan çok problem. Onların dönemindeyken ev almak, arazi almak, tarla almak biraz daha en azından bu zamanlara nazaran daha kolaydı kanka. Gerçekten daha kolaydı. Şu an rahat da olabilir ama bu dönemlerdeyken sıfırdan böyle bir tarladır ev alacaksın falan bilmiyorum. Çok zor abi.
6 tane. Şurada bak.
6-7 kere hırsız girdi dükkan.
Hikmet abi sana İstanbul Boğazı'nın oradan güzel bir tane tarla mı vereyim? 2 dakika beklersin yoksa sana ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver bana ekmeğimi.
Duvarı var ya, dolu tuğla burası. Şu iki rafın arasından deldiler girdiler.
Valla.
Vallahi.
Abi sigaralar falan çok çalınca sen şimdi götürüyoruz.
He.
Alarm da var ama
Ya ben benim büyük büyük dedelerimi çok merak ediyorum bak, konudan bağımsız bir şekilde. Ya çevremdeki ne kadar arkadaşlarıma, eşime, dostuma baksam hep her şeye bir şey kalmış kanka. Birine arazi kalmış, birine ev kalmış, dedelerinden öbürüne bakıyorum. İşte bize 3 tane ev bırakmış, öbürüne bakıyorum villa bırakmış, birine işte güzel bir tane arazi bırakmış, böyle yapabilirsin. Kanka ya benim dedemin dedesi ne yapıyordu ya kanka? Gerçekten yani eminim ki onun da arkadaş ortamında bir şey vardı. Ya ben torunlarıma ben ev arazi bırakacağım. Sen ne yapacaksın? Ya ben tavla atmaya devam edeyim falan mı diyordu acaba ya? Bana niye hiçbir şey bırakmadınız ya siz? Hiçbir şey bırakmamışlar oğlum ya bize. Ne arazi bırakmışlar, ne tarla bırakmışlar. Bizimkiler ne yapıyordu kanka? Bilye mi oynuyordu amına koyayım? Kahvehanede gidip oralet mi içiyorlardı? Bizimkiler niye yapmadı ya hiçbir şey ya?
yine getiriyorsun şeyi.
Şaka yapıyor. Vallahi mizah yapıyorlar ya birader. Bunlar var ya götlük olsun ya bak. Muhtemelen şöyle bir muhabbet dönüyordu. O çaylarını içiyorlardı. Ben senin toruna tarla falan ev arazi bırakmak istiyor. Yok be. Yok. Orospu çocukluğu olsun. Benim yaşlarıma geldiğinde bana hakaret etsin diye bir tane bile tarla arazi almayı düşünmüyorum. Düşünüp dursun pezevenk. Sen onu bunu siktir et. Tavlayı getir hadi bir iki el daha atalım hadi falan diye. Muhtemelen böyle bir muhabbet dönüyordu birader. Hiçbir şey almadılar yani bana.
Şey hafta bak, cumartesi akşamı camı kırmış birader de.
Şu an var ya kahkaha atıyordur ya.
He.
Alarm çalıyor, arayıp duruyorlar. Camı kırmış.
Yani.
Belli ama bir tehlike var buralarda.
Var abi ya dedim ya. 70'li buçuk millet var.
Tehlike var da. Oğlum abi ortalık ülke bozuldu zaten. Ne yapsın?
Bir de bu yemin ediyorum
Her saniye her şey bir şey oluyor. Yolda giderken başına bir şey geliyor. Hiç
O piçliği biz yapalım.
63'ten beri
alakan yokken bir şey
Hayır.
buradayım.
oluyor görüyorsun.
Bir çivi
Ben bırakacağım abi.
Maalesef.
çakmadılar diyorum ben.
Ben bırakacağım.
Ülkenin şeyi yok yani.
Bir çivi çakmadılar, çivi. Ya şurada İzban var. Şurada ana cadde var. Şurada var ya. Burası İzmir'in en güzel yeri. Şimdi burada gökdelenler olması lazım. Yok. Çöpten bak şu karşıya bakın. Çöplükten, pislikten başka alan bile ne yok.
Ya kentsel dönüşüm bölgesi
Evet,
Abi
buralar
karşıdaki binanın içi
pislik.
gene de ama hiçbir şey yapılmıyor
He,
doldurmuşlar hep.
yani.
abi her taraf dolu. Git şöyle şuralara bir bak. Her gün yakıyorlar. Bakan yok abi, bakan yok. Kim ne derse desin yok. Ya 1963'ten beri çivi çakmadılar diyorum sana ben ya.
Bunun şifresi kaç dedi?
Şurada gökdelenler olması lazım yemin ediyorum.
Evet tamam bırak baba, bırak siyaseti.
İzmir'in en güzel yeri.
Doğru diyor.
Zemin sağlam. Şurada İzban. Burada ana cadde. Ya burada sanayinin ne işi var burada?
Affedersin.
Oğlum Cypher oynasam, Cypher'da A kapısına iki tane trap koysam, bir tanesi takılsa bir kill alsam, oradan bir tane smoke alsam ama oğlum ne vururum.
Şey, ne diyor abimiz?
Sanayi sonradan geldi. Şimdi mahalle olarak geçiyor zaten.
He? Burası belli oluyor sen de oraya yazık ya.
Mahalle geçiyor burası. Sanayi de değil.
Burası belli oldu abi biraz.
Ama bakan olmayınca öyle işte.
Ya 4'e 3 kamerayla.